약했던 날 어두운 나날 속에 갇혀있던 날 그때쯤에 넌 날 끝내야 했어. Look up in the sky, it's a bird, it's a plane. Yeah. Bring out the garbage. Yeah.
Film çok güzeldi değil mi? Evet. Ya ne güzel oldu ya Melisa'larla falan izlediğimiz. Hı hı. Neyse uyuyalım artık. Baksana hava karardı kararacak. Evet. Uyuyalım bence de artık, benim de çok uykum geldi. Film çok yorucuydu. E tamam o zaman ben... Aa, bebekler burada kalmış. Bebekleri ben kaldırayım. Götüreyim odalarına, sonra uyuyalım. Olur. Ben birazcık suyumu içeyim. Ben bebekleri alayım odasına götüreyim, sen üstünü giy. Tamam. Ay ağlama, uykularından uyandı. Ya bir işi de düzgün yapamıyorsun. Bak uykularından uyandırdın. Tamam ben pışpışlarım ya, 2 dakika ne olacak? Gelin bakayım. Hadi. Evet. Şu suyumu duydum. Heh. Ay çok susamışım ya. Şurada kalsın da. Ay. Şuradan uyku pijamamı giyeyim. Sık kullandığımı. Gözlüğümü çıkartayım. Uyku bandımı takayım. Telefonumu koyayım. Ben hazırım vallahi. Şöyle oturayım. Ben hazırım, gelsen gel. Ben bebeklere bakayım. Bir işi de beceremiyorsun ha. Ay beceremiyorsun. Yani git sen bak bebeklere. Ay pardon, ben bakayım. Git sen üstünü giy. Tamam. Ay göremedim ha. Şimdi ben üstümü giyeyim. Şu uyku pijamamı giyeceğim. Bu kadar. Vallahi ben uyuyorum, onu hiç bekleyemeyeceğim. Yastığımı da elimde alayım, çok seviyorum. Gelin bakayım. Oy minnoşlarım. Ay siz şunu giyeyim de rahat sıcak uyuyun diye. Aa bakın Tospik de buradaymış. Du du du. Siz uyurken o sizin yanınıza duracak. Şu ışığı da açayım. Ama çok ışık oldu. Bu kadar yeter. Hava da karardı. Hadi bakayım Mineciğim buraya. Edwin buraya gel bakalım. Oy. Oyuncaklarınızı da şöyle başucunuzuna koyayım. Ay başucunuzunu nasıl konuşamıyorum ya. Heh. Tamam ben de artık hazırım şöyle. Heh, tamam şöyle başucuna. Gel bakalım. Tamam oldu arkadaşlar.
Ah, uyumuş bu ya. Ay 2 dakika bekle dedim ha. Aman onu bekleyen mi var? Ben uyuyorum. Şurada benim bir yerde lambam da olacak. Onu da çıkartayım da. İşte burada. Bunu yakayım da. Şurada kalsın. Çok karanlık oluyor çünkü.
No, no, no. Oh, yo, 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 yo. Ya, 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 ya.
Aa, o ağlama sesleri nereden geliyor? Bebekler uyandı. Aa, çocuk, ay, ay siz yataktan nasıl indiniz? Ay, ay, ay çocuklar korktum. Aa, ay. Acıktınız mı? Ay çocuklar. Ay nasıl indiler ya? Çok ağlamışsınız. Birazcık yemek vereyim mi size? Pı. Aa, niye yemiyorsun? Aa, niye ağlıyor ya? Ay tamam, ben size en iyisi yataklarınıza koyayım. Ay çok ağlıyorlar. Ay hele şükür uyudular. Ben en iyisi gideyim. No, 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 no. Hapsi. Hapsi. Ay yine ne var ya? Geldim. Ah, niye ağlıyorsunuz? David bir gel. Ya ne var ya gecenin bu saatinde? Üf. Geldim ya ben. Ya bu çocuklar niye ağlıyor? Ben ne bileyim, ben uyuyacağım ya şurada. Ya kalk. Ay kalktın iyi oldu. Odayı değiştirdik. Tamam. Şimdi bebekleri bırakıp uyutabilirim. Hele şükür uyuyacağız. Oy canım benim. Ağlamayın ama hadi gidelim bence. Evet evet. Tamam uyuyalım ben de.
Bu nasıl ses ya? Kim horluyor?
Ben oynuyorum.
Ben horluyorum. Çocuklara gideyim alayım ya. David. Ne var ya? Çocukları alır mısın? Çocuklar dün çok ağlıyor. Ne acaba neyleri var? Tamam. Günaydın çocuklar. Çocuklar. Anne, anne. Baba, baba. Çocuklar az önce ne dedi? Ne dedi? Aa! Çocuklar. Çok mutluyum. Çocuklar anne ve baba dedi. Ay. Bir saniye. Anne. Aa. Mina sen. Edwin? Aa. Edwin, Mina. Ay hem Edwin hem Mina bana anne dedi. Hayır. Ay kıyafetleriniz karışmış ya çocuklar. Evet evet. Ay çok mutluyum. Ben de ilk defa çocuklar konuştu. Evet. Gelin bakayım çocuklar. Hadi aşağı kat inelim. Tamam. Vallahi ben çocuklara inanamıyorum. Hadi bakalım. Ay neyi var bu çocuğun? Hop dedik. Aa, hop dedik. Hop dedik. Niye ağlıyor ya? Ne oldu? Çocuğun dişleri çıkmış. Ne? Evet evet dişleri çıkmış. Yani dişi çıkmış. Bir tane iki tane çıkmış. Aa! Al tut bakayım Mina'yı. Edwin'a da bakayım. Ay Edwin gel. Edwin'a da çıkmış. Ay bugün ikimizin de en mutlu günü galiba. Benim de en mutlu günüm de. Ne oldu?
Çocuklar yani çocukların dişi çıkmışsa her gün ağlayacaklar ve başımızın etini yiyecekler. Aman çocuğun 6 tane dişi çıkmış. Büyümüş çocuk ve bizim haberimiz yok. Sahiden mi? Evet. Allah çok mutluyum vallahi ben. Ben de. Ay, çocuklarımız büyümüş. Yakında doğum günleri de gelecek. Oo, bize şenlik olacak. Pardon, çocuklara şenlik olacak. Evet. Yemek istiyorum. Yemek istiyorum baba. Ay canım benim, sen yemek mi istiyorsun? Ben size hemen getiririm. Aa. Evet bak burada bak neyi vermiş. Ay bu senin değildi. Ha. Tut bakayım şuna be. Al bakalım Edwin'cığım, bir yudum daha al. Oh canım benim. Bekle dur, Mine'yi de doğrayayım. Ay az tutar mısın şöyle çocuğu ya? Tut bakayım. Gel bakayım seni doğrayayım. Oy canlarım benim ya. Afiyet olsun size. Ver bakayım göz bandımı. Evet. Bugünlük videomuzda bu kadar. Çocuklarımız konuşmayı öğrendi. Evet artık emekliyorlardı artık. Yani yürüyecekler. Ben vallahi çocuğumu şimdiden yürütmek istiyorum. Ne? Ama erken değil mi? Yok ya, 6 tane dişi çıkmış. 5 tane mi ne? Artık yürüsün. Harbiden. Hadi gel bakayım size yürümeyi öğretelim. Ay şunu çıkartın ya. Hı. Ay ağlama canım benim, hadi yürü. Ha, yürüyor. İyi, iyi, iyi. İyi, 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 iyi. İyi, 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 iyi. Hadi gel bakayım. Anneye mi geleceksin Minacığım, babaya mı? Hadi bakayım. U, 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 I, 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 I. Anneye geldi canım benim. Oy, canım ciğerim. Canım benim. Annesine geldi. Oy. Tamam. Edwin da var da. Edwin bakayım kime gelecek. Yani inşallah bana gelir. Gel bakayım Edwin.
Yo, yo, no, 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 no. Ye, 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 ye. <gasps> Babasına geldi aslan oğlum benim. Hı, benim de kedi gibi kızım var. Hı. Neyse. Aman kimin umurunda? Evet. Çocuklarımız bizi seviyor ya, yeter. Evet. Videomuz da bu kadarmış. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. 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 <gasps> Ay canlarım. Evet.